Benim babam ayağımı kesmişler. Hiçbir zaman unutmuyorum. Babamın orada ağladığını gördüm. Dedim baba ağlama. Beni sana veren Allah. Ayağımın kesildiği gece geldi beni uyandırdı, bana sarılarak ağladı. O an annemi düşündüm. Tepkisi ne olacak? Nasıl bir tepki verecek bana? Annem de bana çorap örüyor. Ayaklarım üşümesin, Ankara'ya gidip geliyorum ya. Ben bir şey diyemedim çünkü babam demiş ki söyleme. Babama verdim telefonu. Babam orada dedi ki biz onun ayağını kestik ve o çorap yarıda kaldı. Hiç o çorap bana örülmedi. Bir gece abim biraz uyur gezerdi. Sağ ayağımın diz altına gece uykuda bastı. Ben de ağlayarak uyandım. Yani bir sancı girdi oraya. Sabah uyandım. Böyle bir ceviz noktası kadar şişti orası. Babam hiçbir şey demeden apar topar beni Ankara'ya götürdü. Gene ameliyata aldılar beni. Baktılar kanser. Babama dedi ki biz bunu keselim. Babam dedi kesin. Köye geldik. Herkes ağlıyor. Benim anneme verdiğim cevap şu oldu. Şükretmen gerekirken niye ağlıyorsun? Beni size veren Allah. İstese geri almaz mı? Deyince annem sustu. Bizi bu dünya Allah gönderdi. İsterse tümüyle alır seni, isterse her gün bir parça, santim santim. Buna itiraz edebilecek bir kuvvetimiz var mı? Ya Rabbi ben kolumu sana vermiyorum. Ya Rabbi ben sana oğlumu vermiyorum. Sana annemi vermiyorum diye bir kudretimiz var mı? Yok. Bir gün içimden vallahi billahi taala yere düştüm, kalkamıyordum. Ya içimden geçirdim ya bu ne haldir? Bu ne halidir Hasan? Ölseydin daha iyiydi. Baktım ki iki tane amcaoğlu. Biri 9 yaşında, biri 10 yaşında. Birisi yüksek gerilim ana hattına kapılıyor, elektriğe kapılıyor. Çocuk ya, diğeri de bilmiyor. Atlıyor üzerine alacak. Birisinin kolu şuraya kadar var, bu kadarcık. Diğer kolu sıfır, iki ayak sıfır. Birinin bir ayağı şu kadar, benimki şu anki mevcut ayağım kadar. Diğer ayak sıfır, iki kolu sıfır. Yok. Orada uzanmışlar. Ailesi getirmiş protez yapacaklar ama olmuyor. Ben onları görünce gerçekten şunu dedim. Dedim Hasan bir daha isyan etme. Dünyam bu kadar ağlamışken bari ahiretini ağlamasın.
Peki sadece bir kez yürüme hakkınız olsa ne yapmak isterdiniz?
Ayakta secdeye varmak isterdim. Biz insana minnet ediyoruz ama Allah'a isyan ediyoruz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bilinmeyen hayatlar konulu konseptimizde konuğumuz Hasan Barınar kardeşimiz. İnsanlara ders niteliğinde olan bir hayat hikayesi var. Kendisini hep beraber dinleyeceğiz. İyi seyirler diliyorum. Hasan abi hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Kendinizi tanıtır mısınız öncelikle abi?
Tabii ki. Adım Hasan Soysin Barın. 95 doğumluyum. Aslen Doğma büyüme Kasrik Boğazlıyım. Yani Şırnak'ın bir beldesi. Şu an 29 yaşındayım. Ayaklarımı kaybetme nedenim 2003 yılında Perşembe günü, Haziran ayında hatta öyle hatırlıyorum. Çocuktum o zaman, daha 7-8 yaşlarındayım. Bir kaza sonucu, yani kaza dedim de arabanın kalkış hali, yere düştüm. Yere düşünce meğerse sol bacakta kemik çatlamış. Orada Cizre Devlet Hastanesi'nde bir doktor vardı. İsmini vermeyeyim burada. Belki yaşıyordur, sonra arkamdan gıybet ediyor demesin adam. Hiçbir teknik yapmadan, bir şey yapmadan direkt bir röntgen, bir şey yok eve götürün. Bir şey yok eve götürün. En son sol bacağım öyle bir şişti ki yani şalvar giyemez hale geldim. Çocuktum, şalvar giyemiyordum. Ya dedi ki siz bunu bir Diyarbakır'a götürün. Diyarbakır'a gidince ortopedi bölümüne gece saatlerine falan vardık oraya. Adam apar topar beni MR aldı. Babamı odaya çekti. Babama diyor ki siz farkına varmadınız mı? Babam diyor ne? Diyor ayakları kanser olmuş bu çocuğun. Babam böyle şaştı. Dedi yok. Dedi bu çocuğu o zaman cuma günüydü. Dedi en geç pazartesi günü Ankara'ya götürmeniz lazım. Yoksa hastalığı çok kötü ilerliyor. Babam da biz döndük köye. Pazartesi günü öyle hatırlıyorum ki seviniyorum çünkü uçağa bineceğim. Burada uçak dendi mi insanların aklı duruyordu. Uçak nasıl bir şey? Çünkü bilmiyorduk. Okulda o zaman ilk okul 3'e kadar gidiyordum. 3'teydim. Daha yarı tatil olmamıştı. Ankara'ya gittim. O kadar sevinçliyim ki uçağa bineceğim. Ama bilmiyordum ki o uçak benim hayatımı değiştirecek. Yepyeni bir hayat önümde bekliyor. Onu hiç bilmiyorduk. Ankara Hacettepe Üniversitesi'ne gittik. Doktorlar baya baya bir tahlildir, şudur, budur, biyopsi aldılar. Kemoterapiye başladılar. Baktı ki kemik çürüme hızla ilerliyor. Çaresi yok. Babama dedi ki bir odada, ben dün gibi hatırlıyorum. Babamı odaya çekti. Dedi ki biz bu çocuğun ayaklarını keseceğiz. Ama kessek dahi siz bu çocuğa umut bağlamayın. En fazla 2 yıl yaşar. Ayaklarını keseceğiz ki biraz daha yaşasın. Babam dedi valla Allah-u Teala daha bana öyle bir şey demedi. Veren Allah, alan Allah. Doktor dedi emin misin? Dedi tedaviye başlayın. Başladık kemoterapi. Allah-u Teala kimsenin başına getirmesin. Olanlar da sabretsin. Gerçekten o kemoterapi sürecinde var ya, en büyük silahın, en büyük kalkanın moral. Başka bir şey değil ha. Moral. Aile dahi olsun. O insana moral verecek. Moralini düz tutacak. Hiç vay oğlum öldü, vay saçı döküldü. Yani şöyle diyeyim sizlere, benim kaşlarım, kirpiklerim, vücudumda kıl kalmadı, tüy kalmadı. Böyle dümdüz bir çocuk oldum. Beni gören tiksiniyordu. Yani hakikaten midesi bulanıyordu. Çünkü o zaman böyle bir şey yoktu buralarda. Ben orada şunu öğrendim. İnsanın en büyük silahı şudur: İnanç. İnanacak ha. Ben bunu başaracağım diyecek. Yok ben pes ediyorum. Yok ben bittim. Ben bu hastalığı atlatamıyorum. Dedin mi zaten seni yener. İnançlı olacaksın ve kendine güveneceksin. Bak ailen dahi güvenmeyebilir. Evliysen eşin güvenmeyecek. Çocukların güvenmeyecek. Ama sen kendine güveneceksin. Sen kendine inanacaksın. Sen kendine inanmazsan vallahi kusura bakma, sen zaten savaşı kaybetmişsindir. Hiç zorlamaya gerek yok.
Nasıl oldu da abi o günü anlatır mısın? Yani nasıl oldu da bir anda ayağını kestiler? Kazadan sonra mı kanser teşhisi konuldu yoksa hani o zaman o kaza kanser teşhisi vesile oldu değil mi?
Evet, kazadan sonra. Yani ona vesile oldu. Yani zaten çocukken çok zayıftım.
Böyle
Aşırı zayıftım. Bunun farkında değildik.
o zaman şöyle hani kanserdin bilmiyordun.
Hı hı.
Kaza oldu, kanser olduğunu anladın.
Yani kanser hücreleri ortaya çıktı.
Değil mi?
Yani diyor ya ilik kanseri.
Hı hı.
Benimki kemik kanseri, kemik çürüyordu. Yani bildiğin nasıl bir kemiği güneşe koyduğun zaman bir iki gün sonra o kararmaya başlar. Aynen öyle. İçeriden kararıyordu. Neyse sol bacak. İlk önce zaten sol bacak kesildi. 2004'e kadar ağır bir kemoterapi sürecine geçti. Yani kemoterapi çok ağırdır. Ben kimsenin lafımı esirgemem. Belki hastalar beni izler. Belki kanserli aileler beni izler. Ağır bir ilaçtır. Gerçekten ağır bir ilaçtır. İnsanın böyle bitme noktasına getiriyor. Ama o ne kadar ağır olursa olsun o ilaç senden daha güçlü değil. Gerçekten senden daha güçlü değil. Her 15 günde bir kemoterapi görüyordum. Normalde bir birey 3 ayda ve 2 ayda bir kemoterapi alması gerekiyorken ben her 15 günde bir ağır bir kemoterapi sürecine girdim. En son doktor geldi bana dedi ki 2004 yılında hastanede yatıyorum. Ankara Hacettepe Üniversitesi'nde ortopedi bölümü, bölüm 22 çocuk bölümü. O zaman şu an hastaneler çok güzel yani geçiyorum, geziyorum hakikaten çok güzel. O zaman örnek veriyorum bir oda var 8 tane ranza var. Aynı askeri sistemi. Her ayrı bir hasta var orada. O ağlıyor, o bağırıyor, o çağırıyor. En son yani artık çare bulamadılar sol bacağıma. Sağ bacak iyiydi, bir şey yoktu orada. Bana dedi ki biz keselim artık. Yoksa bu sefer mideye gider. Mideye gittiği zaman kesmenin bir manası da kalmayacak. Babam dedi kesin. Doktor beni çağırdı. Psikiyatri doktoru bana moral verecek. Şey diyor işte. Hasan yarın ameliyat olacağını biliyor musun? Biliyorum dedim. O zaman da o yani gerçekten o hastanenin yani bir maskotuydum ha. Herkese moral veriyorum. Çocuktum, onunla uğraşıyordum, onunla konuşuyordum, onunla sohbet ediyordum. Uğraşıyordum çocuklarla. Hepsi çocuk çünkü. Dedim evet biliyorum. Doktor şöyle demişti. Sana kemik değişimi yapacağız. Şuradan şuraya kadar kemiğini alacağız, yenisini takacağız, platin takacağız. Ben de öyle biliyorum tabii. O psikiyatri doktor bana diyor sen ameliyat olacağını biliyor musun? Evet biliyorum dedim. Dedim kemik değiştirecekler. Dedi evet kemik değiştirecekler ama olmasa büyük ameliyat. Tek bu. Büyük ameliyat. Ben de ne bileyim büyük ameliyat nedir? Yani yanlış hatırlamıyorsam 2024'e girdik. Ocak ayında ya pazartesiydi ya salı günüydü. Öyle hatırlıyorum. Aradan 22 yıl falan geçmiş. Ameliyata aldılar beni. Ha bir de sürekli şu bacağım alçıdaydı. Komple yani sürekli kemik değişimi falan filan hep alçıdaydı. Ameliyata aldılar beni. Hemşire ablam vardı. Sevil abla, hala da konuşuyoruz onunla. Allah razı olsun, bana annelik orada etti. Yani benim ikinci annem o. Gerçekten diyorum, her zaman diyorum. Dedi Hasan sana ne dedi? Dedim abla valla bilmiyorum dedi. İşte kemik değiştireceğiz. Olmazsa büyük ameliyat. O anladı, ben anlamadım gerçekten. Yani onların işi tabii. Çocuğum ne bileyim, okuma yazma bilmiyorum o zaman. Neyse ameliyata girdim. Gözümü bir açtım, aynı böyle ışıklar ve tavana bakıyorum. Ayağımı kaldırıyorum. His yok. Allah Allah, kaldırmaya çalışıyorum. Bir de narkozun etkisi de var bende. Allah Allah. Kaldırıyorum, zannettim ki yani hem alçıya hem demire bağlamışlar, bir şey yapmışlardır. Kaldırıyorum kalkmıyor. En son şu hareketi yaptım. Yani ayağıma vuracağım. Böyle yaptım, boşluğa geldi. Orada 3-4 saniyeliğine gerçekten bir travmaya girdim. Yalan yok. 3-4 saniyeliğine. Yani şok oldum ha. Yani düşünsenize sapasağlam bir ameliyata giriyorsunuz. Hiçbir şeyden haberiniz yok. Uyanıyorsunuz, bir parça yok. Kim olursa olsun bir travma yani geçirir bence. Ama sonra düşündüğüm tek şey şu oldu. <laughs> İki ayakkabı alırken bire düştü.
Benim aklıma bu geldi. Tam ameliyatın kapısından çıktım. O zaman şöyle bir sistemleri vardı Ankara Hacettepe Üniversitesi'nde. O zaman böyle bir oval gibi bir yer vardı. Böyle bir delik vardı. Yukarıdan gelen sedye. Getirip seni ona nakledip götürüyorlardı. Tam çıktım, baktım babam gözlerime bakıyor. Böyle tepeden, ben çocuktum. Benim babam ayağımı kesmişler. Babam gerçekten, yani ben hiçbir zaman unutmuyorum. Babamın orada ağladığını gördüm. Dedim baba ağlama. Ağlama, gerçekten ağlama. Beni sana veren Allah. Yani tebessüm etti. Gerçekten tebessüm etti. O tebessümü unutmuyorum. Yukarı götürdüler. Hemşire ablam o gün izin almış. Sevil abla. Biliyor bacağımın kesileceğini. Bir hafta falan gelmedi. Bir tane hemşire vardı. Bana çok gıcıktı. Bilmiyorum neden. Ayağımın kesildiği gece geldi beni uyandırdı. Bana sarılarak ağladı. Hani hiç beni sevmezdi normalde. Demek onda da biraz merhamet varmış. Bir de o süreçte de hani Ocak ayında Ankara çok soğuk. Ben de biraz takımcı tutuyordum o zaman. Şöyle takım tuttum. Okulda öğretmen herkes dedi hangi takımlısınız? Hepsi yarısı Galatasaray, yarısı Fener. Ben tek Beşiktaşlı oldum. O da neden bilmiyorum. Annem de bana çorap örüyor. Ayaklarım üşümesin. Ankara'ya gidip geliyorum ya. Ayaklarım üşümesin. Babam da anneme anlatmıyor tabii. 20 gün 25 gün falan geçti. Hiç annemin haberi yok. Annem bana çorabını örüyor. Solu bitirmiş, sağa geçecek. Ama sol yok. 27. gününde artık doktor bir taburcu edecek. Annem aradı. Dedi nasılsın? Hasan nasıl? İyi mi? Ha bana veriyordu. Diyordu işte annene söyleme, söyleme. Ayaklarının kesildiğini söyleme. Üzülecek falan filan. En son kendisi söylemek zorunda kaldı. Çünkü geri geleceğiz. Şırnak'a geri geleceğiz. Yani Kasrik Boğazı'na geri geleceğiz. Ben hiçbir şey için üzülmedim. Ama gerçekten ayaklarım gittiği için üzülmüyorum. O an annemi düşündüm. Tepkisi ne olacak? Nasıl bir tepki verecek bana? Neyse babam telefonla konuştu. Baktım bana verdi. Dedi ki ben sana çorap ördüm. Beşiktaşlı bir el yapımı çorap öreceğim falan. Bir tane bitirmiş, bir tane kalmış. Ben bir şey diyemedim. Çünkü babam demiş ki söyleme. Babama verdim telefonu. Babam var dedi ki biz onun ayağını kestik. Protez yapıp geleceğiz. Ve o çorap yarıda kaldı. Hiç o çorap bana örülmedi. Sol bacağımı öyle kaybettim. Neyse düzeldim. Hiçbir şey yok. Koltuk değneği kullanıyorum. Yarış yapıyoruz. Top oynuyorum. Yüzmeye gidiyorum. Her dağa çıkıyoruz. Normal bir birey gibi. Bir gece abim <laughs> biraz uyur gezerdi. Yani önüne bakmazdı. Benden bir yaş büyük abim. Eğer görürse ona selam olsun. <laughs> Yanlış anlamasın beni. Sağ ayağımın diz altına gece uykuda bastı. Yani bilmeyerek tabii. Ben de ağlayarak uyandım. Yani bir sancı girdi oraya. Meğerse orada da hastalık var. Kemik zaten zayıflıyor. Bir insanın basmasıyla kırılmaz. Sabah uyandım. Annem geldi, ne oldu? Vallahi Fatih benim ayağıma bastı falan. Anne beni teselli etti. Neyse bir hafta iki hafta geçti. Böyle bir ceviz noktası kadar şişti orası. Babam hiçbir şey demeden apar topar beni Ankara'ya götürdü. Gene ameliyata aldılar beni. Baktılar kanser. Aradan bir yıl geçti geçmedi. Baktılar ki kanser. Babama dedi valla kanser. Yapacak bir şey yok. Ben artık her şeyin farkındayım. İlkinde farkında değildim ama ilkinde farkındayım. Gene bir kemoterapi sürecine girdik. Yani o ağır ilaçlar, o ameliyatlar, o alçılar. Şuraya kadar alçı takarlardı. Sürekli orası ameliyat ediyorlardı ya. İltihap. Yani mikrop kapıyordu o yara. Akıyordu. Ama alçından dolayı bir şey de yapamıyordu. Öyle bir pis koku geliyordu ki ben o kokuyu hayatım boyunca unutmayacağım. Belki ailem de unutmaz. Çünkü ben evdeydim. Öyle bir pis koku vardı ki. En son dediler ki biz o kemiği değiştireceğiz. Değiştirdiler.
Yani bu sefer kemik değiştirdiler. Diz altı. Onda da bayağı bir 8-9 ay tedavi gördüm. Bu sefer bana direkt dediler. Babama dedi. Hatta o kemik yapıldığı zaman o kemik intihap yiye yiye o kemik kırıldı. O kemik kırılınca babama dedi ki bu kaynamaz. Biz bunu keselim. Babam dedi kesin. Yani yaşıyorsa kesin daha iyidir. Onu da 2005-2006 arasında diye hatırlıyorum. Sağ bacağımı da böyle kaybettim. Onu da kanserden kaybettim.
Ailenin söylediklerinde annen ne hissetti aynı şekilde?
Bir anne yani sen bir anneye haber veriyorsun, oğlunun bir parçası yok. Nasıl bir tepki verir? Ağlamaları, bağırmaları hiç unutmam. O zaman 8-9 yaşındayım. Annem yani bir çığlık attı. Benim abim de ağladı, o ağladı. Köye geldik. Herkes ağlıyor. Benim anneme verdiğim cevap şu oldu. Sen niye ağlıyorsun? Şükretmen gerekirken niye ağlıyorsun? Beni size veren Allah. İstese geri almaz mı? İstese geri almaz mı? Deyince annem sustu. Yani gerçekten diyorum yani ben her zaman bunu diyorum ya arkadaş. Bizi bu dünya Allah gönderdi. İsterse tümüyle alır seni, isterse her gün bir parça, santim santim. Buna itiraz edebilecek bir kuvvetimiz var mı? Ya Rabbi ben kolumu sana vermiyorum. Ya Rabbi ben sana oğlumu vermiyorum. Sana annemi vermiyorum diye bir kudretimiz var mı? Yok. Yani biz kelime-i şehadeti getirmişsek biz buna inanıyoruz. Biz Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz. Parça parça hali olsun, tüm hali olsun. Yani buna engel olamayız. O zaman da yani o insanların tepkileri, yani gerçekten ben 29 yaşına geldim. İki çocuğum var. O tepkileri unutamıyorum. Unutamam da. Hani bağırmaları, ağlamaları. Ben o günden sonra gerçekten 29 yaşındayım dedim ya. Yani kaybettiğim şeye üzülmüyorum. Çünkü vardır bir hikmeti. Vardır bir nedeni. Mücadele edeceğiz. Ben şu manaya gelmesin, yanlış anlamasınlar. Hastalandın mı? Hastaneye gideceksin. Evde oturmayacaksın. Erken teşhis. Gideceksin kardeş. Ne diye bilmem şu falan kişi dedi şunu süreyim, falan kişi dedi şunu süreyim. Ya o kadar doktor boşuna mı okuyor orada? Boşuna mı tayin yani geliyorlar? Gidin görünün. İlacını verecek. Hani diyor ya ben kendimi Allah'a bıraktım. Allah sana öyle bir şey istemedi. Dermanını ara diyor. Ben sana dert verdim, sen dermanı arayacaksın. İlacını aldın, ona göre devam edeceksin. Tedavine devam edeceksin. Ondan sonra tevekkal Allah. Yok ben örnek veriyorum, kolum kırıldı, saracağım, böyle bekleyeceğim. Allah'a sığındım. Allah senden bunu istemiyor. Gerçekten bunu bizden istemiyor. Dermanımızı arayacağız. Şunu demek istiyorum yani kanserli ailelerine, çocuklarına, annelerine hiçbir zaman umudunuzu yitirmeyin. İnancınızı kaybetmeyin. İnancınızı kaybettiğiniz zaman zaten siz savaşı çoktandır kaybetmişsinizdir.
Hakikaten şimdi Allah hayır etsin dediklerinin vücut bulmuş halisin abi. İki ayağınızı ayrı ayrı nedenlerle kaybetmişsiniz ve ikisi de hep bir ufak bir kazayla olmuş şeyler.
Ufak bir kaza yani.
Aynen. O ufak kazalar olmasa belki o kanser teşhisi konulmayacak ve aynen öyle.
Bu sefer komple vücudu saracaktı.
Vücudu saracak ibretlik bir hayat hikayesi. Sizler ama yaşama arzunuzla beraber hep kendinizi geliştirmeye yönelik çalışmalar yapmışsınız herhalde. O konuda da sizleri dinlemek isteriz.
Abi şöyle bir şey mesela ben Yani ayakları kaybettikten sonra ben şu hikayemi de anlatayım. Gerçekten benim için ibretlik bir hikayem. 2010-2009 arası diye hatırlıyorum. Gene Ankara Hacettepe Üniversitesi'nde dediler ki biz sana protez ayak yapacağız. Babam tamam dedi falan. İşte protez bölümüne geçtik. Ölçü aldılar falan. Dar geldi çıkar, bol geldi daral. 37 gün falan orada kaldım. Ama gerçekten o 37 günümde hayatım boyunca unutmam, o kadar eziyet çektim ki. Bir gün içimden vallahi billahi taala yere düştüm. O mesela yere düştüğüm zaman o protezlerle kalkamıyordum. İlla bir kişi kolundan tutup beni kaldıracak, değnek verecek öyle. Ya içimden geçirdim ya bu ne haldir? Bu ne halindir Hasan? Ölseydin daha iyiydi. İçimden geçirdim. Bir tane doktor vardı. Ahmet abi, Allah ondan razı olsun. Aramız iyiydi onunla. Dedi hadi gel sana bir simit yiyelim. O zaman çocuktu. Buralara simit olmadığı için orada seviyordum. Bir 25, bir saat olsun. Bir saat ara falan oldu. Gitti geldik. Hani işimden bir burukluk da var yani artık. Kendimden biraz yani insanlara yük olduğumu düşünüyorum artık. Geri geldik. Baktım ki iki tane amca oldu. Biri 9 yaşında, biri 10 yaşında. Malatyalı. İkisi de çoban. Birisi yüksek gelirim ana altına kapılıyor, elektriğe kapılıyor. Çocuk ya, diğeri bilmiyor. Atlıyor üzerine alacak. Birisinin kolu şuraya kadar var, bu kadarcık. Diğer kolu sıfır, iki ayak sıfır. Birinin bir ayağı şu kadar, benimki şu anki mevcut ayağım kadar. Diğer ayak sıfır, iki kolu sıfır. Yok. Orada uzanmışlar. Ailesi getirmiş, protez yapacaklar ama olmuyor. Ben onları görünce gerçekten şunu dedim. Dedim Hasan bir daha isyan etme. Yemek yiyebiliyorsun. Kolların var. İhtiyacını görebiliyorsun. Bunlar ne olacak? Yani şunu demek istiyorum. Ya bu sağlam bireyde de olsun, engelde de olsun, hastalıkta da olsun, ne olursa olsun. Her zaman üst mertebe bakmayın. Bugün evin olmayabilir, hani kirada olabilirsin ama yüzlerce insan dışarıda kalan insan var. Tamam bugün araban yok. Yani bakıyorsun şu adamın arabası var ama araba kullanabilecek insanın ayağı yok. Yok ben şu güneş gözlüğünü alamadım, şu marka, onunla güneşi daha rahat görürüm ve daha daha görürüm gibi isyanlara giriyorsun ama hiç o güneşi görmeyen insanlar var. Çocuğu çok bağırıyor diye anne baba anne baba deyip de ona kızan insanlar var ya. O anne kelimesini duyabilmek için aylarca rehabilitasyon merkezlerine giden çocukları biliyorum ben. Yani her zaman üst mertebeye bakmayın kardeş. Sizden daha beteri de var. Ben bunu gördüm. Ondan sonra şöyle bir algı vardı bu bölgede. Bizim Doğu bölgesinde bir algı var. Hala da bazı yerlerde geçiyor. Engelli oldu mu işi bitti. Engelli maaşını alsın, bakıcı maaşını alsın, yesin çocuk evde dursun. Maaş kesilmesin. Böyle bir algı var. Ben kaç defa babama dedim ki spora gideceğim. Biri bana teklif ettiği basketbol. O zaman daha yaşım 14-16 yaşlarında. Babam dedi hayır düşeceksin. Nasıl yapacaksın? O zamanki yani insanların bilinç açısı. Neyse gitmedim. Gitmedim, camiye başladım. Bir gün camiye gittim. Bir hocam vardı, Allah ondan razı olsun. Abimle gidiyorum namaza. Bana dedi sen Kur'an okuyor musun? Dediğim şey şu. Engelliler Kur'an okuyor mu? Çünkü o kadar bilinç altına yerleştirmişler ki her şeyden muafım artık. Hiçbir iş yapmam. Evde oturacağım, bana hizmet etsinler. Öyle bir algı. Çünkü imkan sağlamıyorlar kardeş. Ya engelli diye sen onu çöpe atacak değilsin. Tamam el bebek, gül bebek büyütüyorsun ama önce iyice engelleştiriyorsun. Bir bırak, sal, düşsün, kalksın. Camiye başladım, orada kendimi geliştirdim. Şırnak'ta bir antrenör Bir abi vardı. Köydeydim, beni aradı. Böyle gene bir ortamda oturuyoruz. Dedi Hasan sen sporla uğraşmak istiyor musun? Dedim nasıl bir spor? Dedi tenis. Dedim tenis nedir? Dedi yapmak istiyorsan ben sana hoca numarasını atacağım. Müsait değilim. Sen hocayla konuş. Ben hocayı aradım. Hocam merhaba merhaba. Hocam böyle bir şey varmış galiba. Dedi evet ama nasıl köyden buraya geleceksin? Dedim hocam sen bana imkan sağla, ben geleceğim. Dedi gel, kapım sonuna kadar size açıktır. Tam telefonu kapatacağım diyorum. Dedim ki hocam engelli kort tenis nedir? Dedi internetten bak görürsün, YouTube'dan baktım, dedim bu nedir? Hemen yaparım bunu. Halbuki öyle değilmiş. 2 yılda zor çözdüm. Zor, günde 5, 6, 7 saat antrenman yapıyordum. Zor zor çözdüm. Tenise geldim. Aileme dedim tenise gideceğim. Baktım gene babam yaklaşık 7-8 yıl önceki tepkiyi verdi. Ne yapacaksın? Nasıl gideceksin? Kim seni götürüp getirecek? Dedim baba valla kusura bakmayın. İster izin verin ister vermeyin, ben gidiyorum. Dedi ben sana para vermeyeceğim. Sırf beni vazgeçmek için. Allah razı olsun, ben babamın desteğini hiçbir zaman unutmam. Ben her zaman diyorum yani şöyle bir şey vardır. Annelerin hakkı daha çoktur evlatların üzerinde. Ama ben diyorum babam ki benimkinin üzerinde daha çoktur. 16 yıl beni götürüp getirir hiç usanmadan bıkmadan. Her 15 günde bir Ankara götür getiri yaptı. Çok çilemi çekti o. Allah onun başından eksik etmesin. Tenise geldim, Şırnak'a geldim. İlk defa Şırnak'ta kalacağım. Yani Şırnak devlet hastanesini geçmiyordum. Hiç Şırnak merkeze gelmiyordum. Çocukken bir iki defa geldim. Zaten şöyle bir tesadüf de vardı. Teyzemin evine geliyordum. Eşimi o zaman görüyordum çocukken. Koltuk değneği falan kullanan birisini biliyorum. Evlendikten sonra böyle sohbet ettik falan. Baktım ki o kız o kızmış. Yani öyle bir tesadüf de var bende. Tenise geldim, başladım. İlk gün hoca sağ olsun beni güzel pişirdi. Güneşin altında havada biraz esiyor. Güzel ama güneş de iyi yakıyormuş. <laughs> Onu anladım. Başladım bir buçuk sene falan eşimle tanıştım. Hoca bana resmini attı. Dedi Hasan ilk defa spora bir tane engelli kız gelecek. Çünkü kimse gelmiyordu. Gerçekten yani engelli dediğin zaman herkes ön yargıyla bakıyordu. Kurum amirleri dahi ha. Şırnak'taki kurum amirleri dahi engelli tenis boştur diyorlardı. Çok şükür biz o yani ön yargıları üzerine basa basa kırdık. Dedim hocam bu kim? Dedi sakın Hasan. Spora gelecek, kızı korkutma. Dedim hocam bakarsın evlenirim onunla. Güldü. Dedi ya sen bir kızı korkutma. <laughs> Eşim geldi. Hoca dedi ki Hasan sen bununla ilgileneceksin. Öğreteceksin işte araba sürmeyi falan filan. Tamam dedim. Öyle yani nasip. Tenise geldi eşim. 5 ay içinde biz evlendik. <laughs> 5 ay içinde her şey böyle oldu bitti. Yani eşimle konuştum. Bir kere ayrıldık. Eşim korkuyordu evlilikten. Yani insanların ön yargısı. Engeller evlenemez. Nasıl yapacak? Nasıl bakacaklar?
Siz mi açıldınız ona?
Yani <laughs> ben açıldım ona. Yani onun inancını sağlamak var ya gerçekten beni bayağı bir yordu. Hep korkuyordu. Biz nasıl yapacağız? Millet bize tepki gösterecek falan filan. Ayrıldık. Yine konuştuk. İstemeye gideceğiz. Böyle Hüseyin hocamla şu rekabetin oradan yürüyoruz. Ben akülü arabaya yürüyerek dedi Hasan ne yaptın? Kızı açıldın mı? Dedim hocam valla biz konuştuk. Ayrıldık. İnşallah bir hafta sonra istemeye gideceğim. Böyle bana baktı dedi yürü git. Dedim hocam gidiyoruz zaten. Hoca benden önce nişanlandı. Ben ondan önce evlendim.
Benim de eşimle tanışmam böyle oldu. Yani gerçekten bazen şöyle bir söz vardır. Bir insan Allahu Teala tarafından bir diğer insana hediyesidir. Yani eşim de bana güzel bir hediye oldu. Yani bu çilelerimin bir meyvesi oldu.
Tırnağımız incilse biz bazen isyan ediyoruz ama bu kadar acılara rağmen Allah'a tevekkül ediyorsunuz ve gerçekten takdire şayan.
Yani şöyle bir söz okudum. Dünyam bu kadar ağlamışken bari ahiretini ağlamasın. Dünyam elhamdülillah zaten ağlamadı. Çünkü kola muhtaç değilim, sürünmüyorum. Bir nevi imkanlar kısıldı. Bu kadar kısılmışken bari ahiret komple almasında iki parça için. Allah-u Teala bu kadar nimet vermiş bize. Kulağım duyuyor, gözüm görüyor, kollarım çalışıyor, aklım çalışıyor. Tat alma duygularım var, koku alma duygularım var. Yani bu kadar nimetten sonra iki parçadan sonra yani isyan etmek gerçekten yakışmaz insana. Çünkü çok görüyorum adam sapasağlam. İsyanlarda. Ya kardeş ne isyan ediyorsun? Allah bana vermiyor. E vallahi vermiş. Vallahi vermiyor. Ne vermiş bana? E kura sana ayak verdi, göz verdi, sana akıl verdi, sana sağlıklı bir beden verdi. Bundan daha güzel bir şey var mı? En basiti şu bir tane ayak, yani fiyatını sordum. Böyle akıllı ayaklar var, protez ayaklar var. Onu sordum, araştırdım. Bir dedim bakayım bana olacak mı acaba? Tanesi o zaman 2019 yıllarında falan tanesi o zaman 1 trilyon 300 paraydı. Şunu düşündüm. Gerçekten o da bana bir ders oldu. Dedim şimdi bu adam yapsa ben o adamı hayatım boyunca unutmayacağım. Adam beni yürüttü. Her yerden bahsedeceğim. Falan hocaya gittim vallahi çok iyi bir insan. İşinin ehli bir insan derim. Niye beni yürüttü? Onun yaptığı ayak da Allah'ın verdiği ayak kadar güzel olabilir mi? O mu işinin ehli, Allah mı işinin ehli? Biz insana minnet ediyoruz ama Allah'a isyan ediyoruz. Hani gerek yok bence.
Peki sadece bir kez yürüme hakkınız olsa ne yapmak isterdiniz?
Ayakta secdeye varmak isterdim.
Ne kadar güzel bir cevap ya.
Yani gerçekten ayaklarım olsaydı ayakta böyle secdede durmak isterdim. O tadı almak isterdim.
Gençlere sormak istediğiniz veya dile getirmek istediğiniz bir nasihat var mı?
Vallahi zaten nasihat değil yani ben nasihat edecek kadar şey değilim ama şunu söylemek isterim. Tüm kesimlere, engelli olsun, sağlam olsun, engelli aileleri olsun, yetkililer olsun, saygı. En önemlisi kendine saygı vereceksin. Sen kendine saygı verdin mi zaten herkes sana saygı verir. İlk önce anne babaya. Çünkü çok takip ediyorum. Saygı kavramı kalmamış gençler arasında. Yani büyüklerini bilmiyorlar. Gerçekten büyüklerin karşısında nasıl oturacaklarını bilmiyorlar. O gençler, sağlam birey gençlere ben buradan seslenmek istiyorum. Gerçekten yani çok üzüldüğüm konular var. Çok uzatmak da istemiyorum. Nerede bir engelli birey görseniz, zihinsel olsun, bedensel olsun fark etmez. Bir engelli birey gördüğünüz zaman dalga geçmeyin. Alay konusu etmeyin. O da bir insan. Yani gerçekten o da bir insan. Çünkü ben çok yani üzülerek söylüyorum, şahit oluyorum. Şırnak'ta çok özel birey, güzel insanlar var ha. Engelli değil. Çok özel insanlar var. Bazı kendini bilmez insanların maskarası olmuş. Yazıktır. Etmeyin de. Yarın öbür gün evlenirsiniz. Allah gecinden versin ama nasipse de Allah-u Teala imtihanınızı güzelleştirsin. Belki öyle evlatlarınız olur. Bunu kimse yani bilemez. Bunun önüne de geçemez. Yani engellilere sahip çıkın. Onların önüne engel olmayın.
Bu kadar ibretlik durum yaşayıp bu kadar yüzü gülen başka bir insan görmedim gerçekten.
Allah razı olsun diyorum.
Allah sizden razı olsun. İnşallah güzel şeylere vesile olur.
Bu hayat hikayesinin insanlara ve bizlere ders olabileceğini düşünüyorum. Bilinmeyen Hayatlar programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizin de bir bilinmeyen hayat hikayeniz varsa bizimle iletişim haline geçebilirsiniz. Allah'a emanet olun diyorum. Görüşmek üzere.